İkisini 10 lira vereyim mi? İkisini 10 lira verdim.
Furkan ya, YouTuber Furkan Kandemir miydi? Neydi soyadın?
Sönmez.
Furkan Sönmez YouTuber kardeşim.
Markası modeli de galiba şurada yazıyor. Ekran.
Hadi al hadi al.
Şey, marka neymiş? A30 demek ki şey Samsung. Ne kadar bunlar?
Hemen geliyorum, yardımcı olacağım. Yardımcı olacağım arkadaşlar. Hemen yardımcı olacağım. Bir saniye.
Ana şeydi bu. Anakart değil mi? Markası modeli de galiba şurada yazıyor. M19 96. Şurasında bu vandal eksik. Ama işte bunlar şöyle küçük şeyler ya. Yani bir şeye çıksa böyle bozulma ihtimali var. O yüzden buradan almayı düşünmüyorum böyle şeyleri. Bütün aparatları tam 4, 6, 4 tane buradan girişli. İki de kasada oluyor. 6 girişli. USB girişi.
Tencerem var, tavam var. Bak Kadıköy'lüyüm, havam var. Hayır, hayır, hayır.
Amca ikisine 20 versem olur mu?
Hakan geliyorum.
4 GB. Bunlarda virüs vardır.
Canım ben ne yapayım? Bende kralı var.
Arabalar. Şöyle.
Amcacığım bak, bak şöyle koy da. Şöyle koydum. Yanlış anlama. Arkamı dönerim bir şey olur. Senden bilme yani.
Bu arabalar ne kadar abi? Abi. Ne kadar bunlar? Bunlar.
Nereye?
Bak şey sadece burada. Hayır, hayır. Benim adım Yılmaz. Benden üstü Al paranı oradan.
30 lira. 30 diyor. Acayip parça işi bunlar ya. Çalışan yoktur büyük ihtimal. Abi çalışan yok değil mi laptop?
Saatler ne kadar abi?
30 lira dedi bana da anlamadı demek istedim. Ekran.
Hadi al hadi al.
Şey, marka neymiş? A30 demek ki şey Samsung.
Valla 10 milyonum var. Param yok. Valla 200 200.
Ekranda bulunuyor böyle.
Vallahi kalmasın bilmiyorum.
Aa, elimi kapıyordu. Elimi kapıyordu.
Parçaları yok.
<laughs> Çalışıyormuş ama onu öğrendim. Şurası elimi kapıyordu az kalsın. Yine kaptı. Aha. Aha aha aha. Aha benim istediğimden buldum bunda. Lazımdı bana. Bu ne kadar abi? 10 lira olur mu abi? 10 lira olur mu? Olmaz mı 10 lira? Bu ne kadar abi? Çok istiyor ya. Pazara göre çok diyor ya. TYT 20 2020 model. Deneme. Allah Allah.
Hocam ne kadar bunlar?
Bu güzel bir şeye benziyor. Aa, burada bir sürü var. Çözülmüş mü? Yok, hiç çözülmemiş. Ama kitap yırtılmış. Geometri. TYT, AYT. Dur bir dakika lan. Oo, cep paragraf. Ama çözülmüş. Çok az kalmış bu. Bu olmaz. Birmiş. Bu da çözülmüş. AYT matematik. Şu kalsın. Bu ne? Bunun ikinci kitabı var mıydı bende ya? Birinci mi vardı? İkinci. Bunlar bende var. Ama bundan bir tane şeyi var bende. Aha bak bunu alabilirim. Tabii eksik değilse. Ne kadar bunlar?
Abi ne kadar bunlar? Tanesi 20 lira. Çok ya. Ben de bunun bir tanesi vardı ama hangisiydi ya? Ne de ayeti mi vardı yoksa? Bir tanesi vardı bunun. Bir serisi yani. Şu paragraf hoşuma gitti de çözülmüş ya. Çok çözülmüş hem de. Geometri şuradaki taşım ama pahalı diyor, 20 lira. Tarih var. Diğer abiler getirmemiş. Bazıları vardı. Onlara baktım da yoktu. Tarih var. Geometri yine. Boş şeyler. Şuraya bakalım. Tarih. TYT 5. deneme. ÖSYM soru şey gibi bir şey diyor. Bu da güzel değil. Bak burada güzel arabalar var. Ha şu metal ama altı plastik. Şunlar güzel arabalar ya. Bak bu arabaları seviyorum. Şu tarz. Bak. Ne kadar abi bu arabalar? 40 mı? Oğlum bunlar çok zor. Bu arabalar çok zor ya. Şu küsuratı olmasaydı bende 40 var da. Bunların kumandalarını bulmak ölüm. Bak şey bu. Bir şey değil mi bu işte, bu polis şey çalıyordu. Benim bir tane amcaoğlumun arabası var bunda. Basıyordu, çalıyordu korna. Bu kaçlıkmış? 250 GB güzel. Yok bu değil bunun ya. Bunun şey olması lazım. Şu takılan bir yer var bunun. Bundan olması lazım. Ama yok burada. Göremedim. Bir sürü oyuncak araba var. Mesela bu 40 HZ, 40 HZ kumanda vardı galiba bende. Ama bu kablosu kopmuş. Tren de var. Şöyle vagon. Burası girmiyor ama bunun içine. Buradan başladım. Bu neymiş? Bu ne lan? Vavana. Şuna bir bakayım mı? Bu ne kadar abi? 15.
Anlamam değişiklik güzel bir şey, değişik bir şey ama bilmiyorum. Bazıları bitmiş, şu bitmiş, şu bitmiş. Boşver ya. Oo, bayağı güzel kokuyor ama var ya. Açtım ya kapağını. Öyle böyle değil. Yani kapağını açmam bile yetti. Bunlar ne kadar abi? 5 lira. Ha, mavi de var. Bundan bir sürü var. Bu tezgah dolu. Ayrıca de bundan da var. Böyle. Bilmiyorum, belki alırım bir tanesini. Başka ne var şuralarda? Bu neymiş? Her duştan sonra. Üstüne öyle yazmışlar. Bu kaç abi? Kaç? 15. 5 lira olmaz mı abi ya bu? 5 lira. Bir deneyelim bakalım çalışacak mı? Doğru mu tartıyor? Aynen doğru tartıyor. İkisini 10 lira vereyim mi? İkisini 10 lira verdim. İyi bir alışveriş oldu ha. Güzel bir şeye benziyor. İyi gider. Poşetin var mı abi? Tamamdır. Koyalım poşete. Eyvallah abi. Aa, o tartı tartı. Poşetin altında. Heh o. Bir ona da bakayım. Hoppa.
Bir yamuk geldi gözüme ama. Şuna bir deneyelim ya.
25 25. Yine 25.
Bu da doğru tartıyor. Yok, bu çok tartıyor. Çık bakayım dayı. Doğru mu? Değil değil mi? Fazla tartıyor. Doğru mu? Yok be, benim fazla tarttı bu. Ama çantaya doğru, çantaya yük koydum doğru ya. Çantaya şimdi yük koydum, doğru. Tamam. Bunu da aynı vereyim mi abi 5 lira? Bana 5 lira vereyim mi? Al abi. Seni kırmadım bak ha. Bu. Aynen, ben senin dediğin gibi olsun. Eyvallah. Selamünaleyküm.
Vay Furkan, hele bizi çek Furkan ya. YouTuber Furkan Kandemir miydi? Neydi soyadın?
Sönmez.
Furkan Sönmez YouTuber kardeşim. Herkes etiketlesin. Furkan ne haber?
Ne yaptın abi, indirim yaptın ya?
Vallahi inan hiçbir şey yapmadım. Ya yapma. Vallahi hiçbir şey yapmadım. Ya video olmaz tabii de yemin ederim. Yani o para kilosu onun 50 milyon. Kilosu 50 milyon onun.
Kaç yaptın abi? Fiyatlar ne? Aynı.
Sivitler 40, kapşonlar 50 Furkan. Bir iki çekim yap, bizi bir çek. Bizi bir canlandır.
Çekiyorum bak şu an.
Al Menderes İtalyan markası o. İtalya firması. Yemin ederim.
Bu.
90 değil mi? Yok baba. Vallahi hiçbir şey yapamam.
İtalyan markasıymış.
Yemin ederim. Vallahi bir şey yapamam. 4 tane 5 tane adam oldu da hiçbir şey yapamadım. Allah bereket versin. Olsa senin canın sağ olsun hiçbir şey yapmaz. Olmaz. Okula götür, öğrenciler alır senden. 100 liraya 70 liraya vallahi satarsın ya. Çok var öyle alıp satan. Furkan ne var ne yok?
Aynı abi. Bir iş.
Keyifler nasıl? Video çekimleri nasıl gidiyor?
10 numara. İyi gidiyor.
İyi iyi.
Sen nasıl abi satışlar?
Vallahi ne yapalım, az çok demeden uğraşıyoruz ya. Bunlar sizler.
Bunlar daha iyi mi gidiyor? Kısa olan daha iyi mi bunlar?
Ya bunların kısa kollara göre karı daha iyi de o da ağır gidiyor. Kısa kollar daha hızlı gidiyor.
Bunlar bir şey ya biraz 50 60
Sivit 40, kapşon 50 abla. Nasıl kalıplar?
40-50 yapıyorsun ya.
Ama bunlar zehir gibi ha.
Doğrudur. Kumaş çok iyi.
Sivit 40, kapşonlar 50.
Fiyatta düşüş yapmayacak mısın hiç?
Hı?
Bu böyle gidecek mi böyle komple? 40-50 diye.
Aynen öyle. Bütün kış böyle. Ona göre mal bulacağız biz de. Ne yapalım?
Ha.
Sen ne yaptın? Onu kaldır kanka, bunun altını doldurayım onu.
Ha.
Böyle boş kalmış mesela.
Öyle ya. Ben de.
Malların güzelliğine baksana Furkan ya.
Mal güzel.
Vallahi billahi.
Kumaşı çok güzel de. Ha şu kapşon da var sende böyle.
Kapşonlu fermuarlı 50 lira. Terzi fermuarlı 25 liraya dikiyor.
Ha bak şöyle. Bunlar da 50 lira değil mi?
Onlar 50.
Bunlar da 50 lira.
Bir tane de şu renk var galiba orada.
Kalıplar var yani. Bir yer kalıptan var. Büyük, geniş, ince.
Bir de şey var.
Hepsinden var.
Yeşil var. Tamam. Ha.
Kumaşları da 10 numara.
Ha. Body verelim, beyaz body ince.
Sen salı pazarına geliyordun değil mi?
He?
Salı pazarına buraya geliyorsun.
Salı yok. Salı burada değilim kanka ya. Salı şey değil. 56 numarada.
Cuma günü burasın ama değil mi?
Cuma buradayım aynen. Her cuma buradayım.
Ona göre adamlar, takipçiler gelir buraya.
Tamam sen getir. Hepsini getir. Sivit 40, kapşon 50. 50.
Bana gelen indirim yapıyor musun?
Geçen hafta almış mıydın abla benden? Öyle hatırlıyorum seni. İlk defa mı geldin?
Benden gelen indirim yapıyor musun?
Ne kanka?
Benden gelen indirim yapıyor musun indirim?
Senden gelen 60'a 50 burada yaparız.
<laughs>
Haftaya getir ama haftaya inşallah kalır. Bir çuval kaldı, o da birazdan dökeceğim onları.
Ne o?
Bu maldan.
Maldan mı? Ha.
Ama ayarlarım ben sana. Sabah erkenden gel ama cuma. Eğer salı geliyorsan erken gel.
Sasala geliyor musun buraya? Yoksa şeye mi? Başka yere mi?
Salı buradayım. Şurada 56 numara var ya. Şu bölgede.
He bu taraftasın. Tamam. Yine geliyorsun burasın.
Aynen aynen. Yani pazardayım ama burada değilim. Bu yerde değilim.
Anladım.
Evet markalar, ayrı markalar.
Bunlar fazla galiba yok ha. Bunlarda fazla yok. Şey 50'den.
Var var, bunlardan da var.
Bir iki tane gördüm de.
Fermuarlı var.
Ha, şunu bu aynı renk değil mi?
Var var.
Aynı renk.
Bedenleri var onların. Bedenleri var hanımefendi, yardımcı olalım. İstemediğin kadar model var. Bası var onun, orijinal orijinal bası.
Onlar daha canlı duruyor ha. Niye öyle?
Hangisi?
Oraya daha canlı duruyor.
Yok ya aynı.
Allah Allah.
Orası aydınlık ya.
Oldu.
Bura biraz koyu karanlık ama aynı yani. Şey olarak aynı ton. Orijinal ton.
Anladım.
Etiket mi var onun üstünde?
Yok beyaz beyaz şey olmuş ona bak.
He o şey. Bunun markası yazmıyor.
Hı hı. Var sana güzel şeyler ya. Maaşı alsaydık iyiydi de.
Çekim bitti mi?
Yok şu an açtım tekrar.
Şu an başladı.
Tekrar. <laughs>
Sağ ol abi. Merhaba abi.
Ne yaptık? Kapşonlar kaç para?
Kapşonlar 50, sivitler 40.
Maviler diyorsun.
Aynen öyle abi. Hemen geliyorum. Yardımcı olacağım. Yardımcı olacağım arkadaşlar. Hemen yardımcı olacağım. Bir saniye. Bekleyin beni.
Sen ver poşetleri, sen ver poşetleyeyim ben.
Furkan sen yabancı değilsin Furkan. Allah bereket versin.
<laughs> Eyvallah abi.
İndirim yapardım ama biliyorsun bizim fiyatlar tek. Sizin mi?
<laughs>
Abla orası söylemiş söylemem. Hemen geliyorum, hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Tavuk döner mi et döner misin? Ver. Ver abla ver. Bunlar var ha, bunlar dolar gibi bir anda yükseliyor bir anda iniyor.
Eyvallah kolay gelsin sana.
Sağ ol Furkan.
Bu ne ya? Değişik bir şey buldum. Neymiş? Yüz masaj aletiymiş. Bu ne kadar abi? Kaç? Yok. Şimdi şöyle aldığımız ürünlere bakalım. Neler almışız. Bu tişörtü koyarım büyük ihtimalle. 50 liraya aldım. Kapşonlu güzel bir tişört. Şunu kaç almışım? Bunu 10 liraya aldım aynen. Bu fakirin 10 liraya çalışıyordu bu. Sadece kapağı yoktu. Şurası. Ama çalışıyordu. Doğru da tartıyordu. Ondan sonra şunu da oradan, bunu aldığım yerden aldım. Daha önce tartım aldığım yerden aldım. Bunu da 5 liraya ne aldım? Aynen. Bunun içinde bir şey var. Bu var. Bunu da 5 liraya aldım. Daha doğrusu bu 7 liraya falan geldi. Bu 3 liraya falan geldi. Öyle bir şey oldu. O şekilde oldu. Yani ikisi 10 lira oldu. Bu o bir tane adam vardı ya. Şey yapıyordu. Bunu size videosunu atmaya çalışacağım. Ben de kendim yapacağım bu şekilde. Belki şu anda da görüyorsunuzdur. Çektiysem. O yere koyup silmeye çalışacağım. Bakalım adam gibi olacak mı? Ben de ne yapmaya çalışacağım. Bunu da kapatalım. İşte koyalım. Bunu da 5 liraya aldım. Bu mikrofonu 10 lira verdim. Sony diye verdim. Yoksa vermezdim 10 lira. Bir de tanıdık abiydi. Sevdiğim bir abiydi. O yüzden ona verdim. Bir de şu var. Koku vardı. Şuradaydı galiba. Bu güzel bir kokuydu. Çok hoşuma gitti. Kaç liraydı bu ya? 3 liraydı. Yani 3 lira. 3 liraydı bunu aldım. Bir de çocuklar sempatik çocuktu. Onları aldım. Başka da bir şey kalmadı galiba. Ha, bir de şu 3 tane şey var. Bunları koymaya da bilirim, belli olmaz ama. Bir tanesi de almışım geçen hafta. Onlar için aldım. Tanesi 1 liraydı. Bunları da aldım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, şu ürün var mı veya nasıl giderim, nerede, bir de veya şu şekilde bazı pazarlar oluyor, ben bilmiyorum. Şu pazara gider misin, bu pazara gider misin diye. Yani onlara gidip sorarsanız, yazarsanız gitmeye, görmeye, almaya çalışırım bir şeyler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.